Eğitime verdiği desteklerle öne çıkan MHP Kahramanmaraş Milletvekili Zuhal Karakoç, Kahramanmaraş'a modern bir eğitim yuvası kazandırmak için kolları sıvadı. Karakoç, babası merhum şair Mehmet Nafiz Karakoç'un adını yaşatmak amacıyla üstlendiği projeyle 16 derslikli modern bir okulu Kahramanmaraş'a kazandıracak. Bu kapsamda okulun yapımı için Milletvekili Karakoç ile Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer ve İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur arasında protokol imzalandı.
Bizim en fazla gurur duyduğumuz, zevkle imza attığımız projeler aslında bu tür projeler. Sağ olsun Sayın Vekilimiz de Eğitime %100 kampanyasına katılarak kendisi de bir okul yapmayı, babasının, muhterem babasının adına bir okul yapmayı arzusunu dile getirdi. Biz de memnuniyetle bu işe yardımcı olacağımızı, birlikte bu projeyi yürüteceğimizi bildirdik. Siz kıymetli misafirlerin de huzurunda inşallah bu protokolü yapacağız. Hem kıymetli büyüğümüzün ismi yaşamış olacak bu okulda, hem de bizlerin çocuklarımız daha güzel okullarda eğitim görmüş olacaklar.
Bugün benim için çok çok anlamlı bir gün. Hepiniz biliyorsunuz ki ben eğitim camiasından gelen bir insanım. Bütün bürokratik görevlerimde eş zamanlı olarak akademik hayatını sürdürmüş, eğitimi çok çok önemseyen bir insanım. Bürokratik ilk görevim de devlet nezdinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndadır. Uzun yıllar hem yurt dışında hem yurt içinde önemli görevler ifa etme fırsatı buldum ülkemiz adına Milli Eğitim Bakanlığı nezdinde. Dolayısıyla okulun ne demek olduğunu en iyi bilenlerdenim. Türkiye'nin dört bir tarafında öğrencilerimizin taşımalı sistemle, okul olmayan yerlerde ne tür zorluklarla eğitime erişmek için ailelerin her türlü imkansızlığa rağmen onlar için verdiği mücadeleye bizzat şahit olmuş bir siyasetçiyim. Bizler için durum biraz daha maalesef artık zor olmaya başladı 6 Şubat 2023 tarihi itibariyle. Çünkü bizim sadece evlerimiz yıkılmadı. Geleceğimiz, çocuklarımızın umutları, hayalleri, pek çok şeyi de maalesef anılarımızla birlikte enkaz altında bıraktık. Enkaz altında bıraktıklarımızla birlikte çocuklarımıza iyi bir gelecek inşa etme sorumluluğunu da her zaman her platformda sizlerin huzurunda ya da gıyabında dile getirdim. Bu şehrin yeniden ayağa kalkabilmesi, umutları yeniden yeşertmemizle mümkün olacak ancak. Bu da çocuklarımıza daha iyi bir gelecek bırakmakla mümkün.